Herkese merhabalar. Gülsüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yarpuzlu yoğurt çorbası yapacağım. Gelin malzemelerine geçelim. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. 1 yemek kaşığı unum var. 1 tane yumurtam var. 1 litreye yakın yoğurdum var. Bu yoğurdu ayran kıvamına getirdim ben. Sizler de böyle yapabilirsiniz. 1 su bardağı pirincim var. Pirincimi yıkamıştım. Yarpuz otum var. Gelin yapım aşamasına geçelim. Ocağa öncelikle ayranı alıyorum. Üzerine pirinci ilave ediyorum. Ununu koyuyorum. Yumurtasını ilave ediyorum. Yağını ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bunu durmadan karıştırmak gerekiyor. Kaynayana kadar durmadan karıştırmazsak bu kesilir. Şimdi bunun piştiğini nereden anlarız? Bunun piştiğini pirinçler pişince pişti demektir bu. Bakın kaynamaya geldi ve kaynıyor. Üzerine yarpuz otunu ilave ediyorum. Yarpuz otunu da ilave ettikten sonra pişmeye yakın, yani piştikten sonra ocağın altını kapatmadan önce tuzumu ilave ediyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Buraya kadar geldiyseniz bana destek amaçlı abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.